İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Gerçek manada kılınan namaz insanı arsızlıklardan, hayasızlıklardan, kötülüklerden, çirkinliklerden alıkoyar buyuruyor. Bir genç vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebevisinde cemaate devam eden bir genç. Ama bu genç hakkında bir şikayet geldi. Dediler ki ya Resulallah, bu genç zaman zaman hırsızlık yapıyor dedi yakınları. Uyarsanız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cemaate, camiye devam ediyor mu dedi. Evet dediler. O kıldığı namaz onu bu kötülüklerden alıkoyacaktır buyurdu. Eğer gerçekten namaz ehli ise, Allah'ın emri, Allah'ın yasağı, Allah'ın emrini yerine getirenler, Allah'ın yasaklarından da kaçınmak durumundadırlar. Ve bir müddet sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme o gencin artık hırsızlık yapmadığını, tevbe ettiğini haber verdiler. Duruşumuzla, düşüncemizle, inancımızla, hayatımızla İslam'ı ortaya koymak mecburiyetindeyiz.